Edirne Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Edirne Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürü Okan Toprak, Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Şahin, Edirne Belediyesi Ulaşım Müdürü Erdal Uygun, Zabıta Müdürü Mustafa Zoga ile kent merkezinde faaliyet gösteren taksi duraklarının başkanları katıldı. Pandemi kuralları çerçevesinde düzenlenen toplantıda söz alan Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, özellikle yaşadığımız bu günlerde pandemi döneminde taksi şoförlerine çok önemli işler düşüyor. Öncelikle tüm taksi şoförlerinin maske kuralına titizlikle uyduğunu görüyorum. Tabii bu dönemde taksilerinizi sık sık dezenfekte etmeniz de çok önemli. Hastanede yatan insanların halini görseniz, pandemi kurallarına uymanın ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Son zamanlarda yükünüzün çok arttığını biliyorum ama bu trafik kurallarına uymayacağınız anlamına gelmiyor. Toplum sağlığı için lütfen araçlarınızı sık sık dezenfekte edin. Maske ve mesafe kurallarına uyun. Biz sizlere bu toplantı ile bir kez daha kuralları hatırlatmak, sizlerin yaşadığınız sorunları konuşmak istedik. El birliğiyle bu zor günlerin de üstesinden geleceğiz. Edirne Belediyesi olarak her zaman sizlerin yanındayız diye konuştu. Tanrıkulu, taksici esnafının trafik kurallarına da titizlikle uymasını istedi. Edirne Emniyet Müdürü Trafik Denetleme Şube Müdürü Okan Toprak da denetimlere devam ettiklerini belirterek taksici esnafından kurallara titizlikle uymasını istedi.